Kıymetli arkadaşlarım, sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Yeni bir dersimizde birlikteyiz. Hicaz türkülerimizden enfes bir türkü. Gerek sanat müziği sanatçılarının seslendirdiği, gerek halk müziği sanatçılarının seslendirdiği çok güzel bir Kayseri türküsü. Erkilet Güzeli malumunuz hafızalarımızda yer etmiş olan türkülerden biri. Bu türküyü de yine kısa sap bağlama çalan arkadaşlarımız da aynı notalarla çalabilirler. Uzun sap bağlamamızda do akort yapmış olduğum şu anda elimdeki bağlamayla dersini yapacağım. <clears throat> Benim için ayrı özelliği var türkünün, memleketimin türküsü. Geçmiş yıllarda Kayseri'nin hareketli türkülerinden oluşan Yaprak Sarması isimli bir albüm çalışması yapmıştım. Orada da seslendirdiğim türkülerden birisi. Onun linkini de yine video bilgilerinde koyayım. Merak eden arkadaşlar albümden de dinlesinler. Güzel bir çalışma olmuştu. Yaprak Sarması albümü. Erkilet türküsü, Erkilet Güzeli türküsünde de işte kanun falan da girdi devreye. Güzel bir duyum vardı. Hicaz bir türkümüz. Oyun havası olarak da çalınabilen bir türkü. Tiz do diyezimizi kullanacağız. Si'miz bemol. Fa'mız zaman zaman natürel, bazı yerlerde çıkışlarda pes fa diyezi kullanacağız. Bunları belirteyim. Performans videosunda re perdesi kararı olarak icra ediyorum. Onun da linkini bulacaksınız. Arkadaşlar gerek Latif Öz Sanat Eğitim kanalını gerekse Latif Öz Sanatçı sayfasını takip etmeyi ihmal etmezseniz yapmış olduğum derslerin bildirimlerini almış olursunuz. Yoğun bir şekilde derslerimiz devam ediyor. Evet, bu da kaçıncı dersimiz oldu artık? 300'e yaklaştık galiba. Aranameyle başlayalım. Re, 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 do, si, do, do, re, do, si, la, re, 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 do, si, do, do, re, do, si, la, re, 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 do, si, do, do, re, do, si, la. Bakın 3 kez yaptık aynı ezgiyi. Yani buralarda farklı şeyler yapılabilir. Önce basit haliyle göstereyim. Ondan sonra bir takım atraksiyonları göstereceğim. Notasında biraz daha farklı görebilirsiniz. Bir daha alalım burayı. Re, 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 do, si, do, do, re, do, si, la. Re, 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 do, si, do, do, re, do, si, la. Şu yapılabilir mesela. Re, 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 do, si, do, do, re, do, si, la. Bakın si'yi buradan alarak da yapabiliriz. Re, do, re, mi, re, do, si, do, do, re, do, si, la. Re, do, re, mi, re, do, si, do, do, re, do, si, la. Re, do, re, mi, re, do, si, do, do, re, do, si, la.
Da yapılabilir. Ama ben re, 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 do, si şeklinde olmasının daha uygun olduğu kanaatindeyim. Devamı mi, mi, re, mi, do, re, si, do, do, si, la, la. Burası önemli bir bölüm. Asıl hızında çalarken burada zorlandığınızı göreceksiniz arkadaşlar. Onun için yavaş yavaş çalışalım. Mi, mi, re, mi, do, re, si, do, do, si, la, la. En son do'ya dördüncü parmakta geleceğiz. Mi, mi, re, mi, do, re, si, do, do, si, la, la. Mi, mi, re, mi, do, re, si, do, do, si, la, la. Mi, mi, re, mi, do, re, si, do, do, si, la, la. Evet. Şimdi bu bölümde bir de silifkenin aşağıda biten o çırpma mızrabı var ya, onu da kullanabiliriz arkadaşlar. Kullanmalıyız da. Onun için silifke mızrabını çalıştırmış olduğum dersi müstakil takip etmenizi, çalışmanızı tavsiye ediyorum. Bakın o mızrap nasıl duyumu bir anda değiştiriverdi. Do, re, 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 do, si, do, do, re, do, si, la, do, re, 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 do, si, do, do, re, do, si, la, re, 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 do, si, do, do, re, do, si, la, mi, mi, re, mi, do, re, si, do, do, si, la, la. Evet, burayı bu mızrapla yavaşlatma şansım çok fazla yok. Bir kere daha bir alternatifliğini göstereyim. Do, re, re, do, si, do, do, re, do, si, la, do, re, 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 do, si, do, do, re, do, si, la, do, re, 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 do, si, do, do, re, do, si, la. Şimdi diyeceksiniz ki ya re, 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 do, si dedin, re, do, re, mi, re, do, si dedin, do, do, re, do, si, la dedin. Hangisini yapacağız? Hangisini arzu ediyorsanız onu yapın arkadaşlar. Bu doğurgan, velut bir açılım olmalı. Böyle ben işte sadece do, re, re, do, si yapın dersem bu sizin düşünce dünyanızı sınırlar ve iyi bir şey yapmış olmam. Onun için hep doğurgan, velut bir hal içerisinde olmak lazım. Kısır döngüye girmemek lazım. Bu şekilde sanatçı yetişebileceği kanaatindeyim çünkü. Önümüzdeki zihnimizin önündeki blokları kaldırmak durumundayız. Bakın biz ana ezgiyi değiştirmiyoruz. Yani öyle bir hata yapmıyoruz. Ama üzerinde birazcık böyle yorum yapabilme, işleyebilme hakkımız olmalı. Dedelerimizden hepimize miras kalmış bu eserler. Yani canlı okuyalım, yani tamamen mecrandan çıkartalım demiyorum yani. Böyle bir hakkımız da olmayabilir.
Yani yoktur demiyorum bakın. Yani. Ve eserlerin mesela aynı sözleri alıp da ezginin bir bölümünü kullanıp da biraz daha farklı mecraya çekenler oldu. Geçmişte bu bapta hemen söyleyeyim, Atilla Taş'ın Ham Çökelek şarkısını biliyorsunuz. Yani çok eleştiriye maruz kalmıştı. Yani eser bu kadar da değiştirilmez ki arkadaş falan diye. O da nihayetinde dayanamadı. Dedi ki kardeşim bu benim bestem ya. Ondan sonra hatta o dönemde Savaş Ayda yani yapma dedi yani <clears throat> benim bestem deme. Tamam yani eserin büyük bir çoğunluğu müstakilen senin beste çalışman olabilir ama soğanın cücüğü ham çökelek kısmı da yani ham çökelek türküsüne ait demişti. O da bir realite yani soğanın cücüğünü de muhafaza ettikten sonra işleme şansı olabilir. Buna da kimse bir şey diyemez. Yani Atilla Taş'ı bu noktada böyle sertçe eleştiremezsiniz. Gayet de güzel bir çalışma yapmıştı. Oradan da esinlendi. Barış Manço esinlenmedi mi ki yani? Örneğin neydi o şarkısı? Bu kafayla bir baltaya sap olamazsın ama gün gelir sapın ucuna olursun kazma türküsünün bakın ezgisinin Isparta türküsü olan o evlerinin önü Mersin türküsünün aranamesiyle hiçbir farkı yoktur. Birebir aynıdır yani. Evet, bu bapta biraz fikir teatisinde bulunmuş olduk. Son bir kez daha aranamenin notalarını okuyayım. Ondan sonra geçelim söz bölümüne. Re, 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 do, si, do, do, re, do, si, la, re, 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 do, si, do, do, re, do, si, la, re, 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 do, si, do, do, re, do, si, la, mi, mi, re, mi, do, re, si, do, do, si, la, la. Dedikten sonra aranameye geçiyoruz. Araname diyorum. Söz bölümüne geçiyoruz arkadaşlar. Onu önce sözüyle bir okuyayım. Ondan sonra bölüm bölüm çalışalım. Pes fa diyezi kullanıyoruz. Erkilet güzeli bağlar bozu. Şimdi natürel fa'ya geçeceğiz. Yor. Sadece bu kadarını alalım. Erkilet güzeli bağlar bozuyor. Fa sol la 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 sol sol fa mi re. Bir kez daha yavaşlatarak alacağım. Fa sol la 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 sol sol fa mi re. Şimdi burada süsleme ile alakalı la'da kaldığımız yerde yine o silifke çırpma mızrabını kullanacağız. Fa sol la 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 sol sol fa mi re. Devamının sözlerini okuyayım. Baştan okuyarak geleceğim. Erkilet güzeli bağlar bozuyor, amanın aman.
Evet. Buralarda farklı şeyler yapacağız. Farklı süslemeler yapacağız arkadaşlar. Çarpma kapatma yapacağız bol miktarda. Onları yapabilecek arkadaşların yapmasını tavsiye ediyorum. Gelelim şimdi. Fa sol la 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 sol sol fa mi re sol fa fa mi mi re re do re mi fa la sol. Buraları tekrar tekrar alacağız. Sol fa fa mi mi re re do re mi fa la sol. Biraz daha yavaşlatacağım. Sol fa fa mi mi re re do re mi fa la sol. Fakat uygulamada bakın çarpma kapatmalarla sol fa fa mi mi re re do, ama her seferinde çarpma kapatma yapıyorum. Çok lezzetli hale getirecektir bu çalımlarınızı. Buranın üstünde birazcık durup çalışmanızı tavsiye ederim. İlle de yapın demiyorum. Ve çıkarken de sol fa fa mi mi re re do re re mi mi fa fa la sol. Bakın çift çift geliyoruz böyle. Re mi fa la sol şeklinde değil. Re re mi mi fa fa la sol. Sonra ikinci, yani devamında da sol fa fa mi mi re re do re sol fa sol la yapacağız. Sol fa fa mi mi re re do re sol fa sol la. Bütün olarak işlediğimizde yavaş yavaş alayım. Söz girişinden buraya kadar. Fa sol la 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 sol sol fa mi re sol fa fa mi mi re re do re re mi mi fa fa la sol sol fa fa mi mi re re do re sol fa sol la. Bir kez daha alalım. Önce sözüyle sonra notasıyla alayım. Erkilet güzeli bağlar bozuyor, amanın aman ben yandım aman. Evet, şimdi notalarıyla alalım. Fa sol la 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 sol sol fa mi re sol fa fa mi mi re re do re re mi mi fa fa la sol sol fa fa mi mi re re do re sol fa sol la. Devamının sözlerini okuyup ondan sonra ya burayı tamam diye koyuyorum kenara. Önce sözlerini sonra notalarını alacağım devamını. Kirpikleri kalem olmuş yazıyor canım canım.
Evet. Bakın farklı burada izler. Bir kere daha sözüyle alayım. Kirpikleri kalem olmuş yazıyor canım canım. Notalarıyla alalım. Fa sol la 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 sol sol fa mi re. Mi fa mi re do si la sol la si do do do. Evet. Şimdi burayı da iki türlü alabilme imkanımız var arkadaşlar. Onu da göstereceğim. Hani biri mi fa mi re do si la sol la si do do do. Bir diğeri de mi fa mi re do si la sol la si do. Bakın ne yaptı? Mi fa mi re do'yu mi bemol perdemizin olduğu yerde yukarıdan aldı. Ve fa perdemizin olduğu yerde orta tel si bemol. Bunları unutmayın. Mi fa mi re do si la sol la si do. Hatta geçmişte Hicaz dizi için bir egzersiz çalışması yapmıştım. Onu hatırlayacaktır takip eden, düzenli takip eden arkadaşlar. Şeklinde. Orada kullanmıştık bunları bakın. La si la sol la si do re mi fa mi re mi fa sol la si la sol fa mi re do si si la si sol la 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 şeklindeydi. Evet. Bakın o egzersiz hemen burada nasıl işimize yaradı. Fa sol la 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 sol sol fa mi re mi fa mi re do si la sol la si do. Evet. Hadi burayı bir kez daha alalım. Kirpikleri kalem olmuş yazıyor canım canım. Fa sol la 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 sol sol fa mi re es mi fa mi re do si la sol la si do. Mi fa mi re do si la sol la si do. <clears throat> Ve türkü bitti. Devamı ne? Devamı ilk başta araname olarak çalışmış olduğumuz yeri şimdi nakarat olarak okuyacağız. Tek tek basaraktan, bade süzerekten, inci dizerekten, gel canım gel aman. Re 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 do si do do re do si la re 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 do si do do re do si la re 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 do si do do re do si la mi mi re mi do re si do do si la la. Evet, eserimiz bu kadar arkadaşlar. Yani bunları bölüm bölüm çalışmanızı mutlaka tavsiye ediyorum. Her ders için aynı şeyi söyleyeceğim. Çünkü arada minicik bir süsleme bile önem arz ediyor. Onun için oranın üstünde durup iyice halledip ondan sonra bölümleri birleştirmeye çalışıp öyle çalın. Acele etmeyin arkadaşlar. Her eser emek ister. Her eser zaman ister. Onun için böyle bir seferde başlayacağım da çalacağım, geçeceğim böyle bir şey yok yani. Bir şeye benzemez o şekilde çalarsanız. Emek sarf edin. Eserler güzel eserler.
Kıymetini bilelim. Türkülerimizin, şarkılarımızın, her eserimizin kıymetini bilelim. Bestekarlar az emek sarf etmiyorlar. Bu türküleri yakanlar az emek sarf etmiyorlar. Nesilden nesile bizlere tevarüs etmiş olan değerler bunlar. Her birinin kıymetini bilmemiz lazım. Bir tek Zahide türküsü kıymet itibariyle taşıdığı o irfan hamulesi içerisindeki ağırlığı itibariyle emin olun Süleymaniye Camii'nin mimari değerine tekabül eder, denk gelir. Onun için hepsinin ayrı ayrı kıymetini bilelim. Bir başka derste görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.